Ee, burada biberiyem. Biberiyem bayağı coştu bu sene. Ee, geçen seneler çok küçüktü. Bodur bir biberiyeydi ama şu anda e, hemen hemen bir buçuk metreye ulaştı. Bunlar reyhanlarımız. Reyhanlarımız da bayağı bir büyüdü. Ee, kabardı bayağı. Ee, nanelerimiz toplayıp artık kurutmaklık oldu. Ee, bunları bugün e, toplamayı düşünüyorum. E, toplayıp kurutup e, kuru nane haline getireceğim inşallah. Bu şekilde beyaz gülümüz de açtı. Ee, doğa canlandı. Ee, o kadar güzel renkler oluştu ki, renkler, kokular. Ee, arkadaşlar doğa sadece e, renkten ibaret değil. Ee, çok güzel kokular da var. Kokular birbirine karışıyor. Biliyorsunuz akasya zamanı. Akasyalar açtı. Şimdi naneleri toplayacağım inşallah. Ee, naneleri toplayıp bu şekilde incitmeden, çekiştirmeden şimdi naneleri topluyorum. Kesiyorum böyle bahçe makasıyla. Çünkü kökünü zedelemem lazım. Ee, tekrar e, çıkması için. Çünkü bunlar hava güzel olduğu sürece yaz boyunca naneleri ben kestikçe o tazelenecek, yeniden çıkacak. Ne kadar çok toplarsan o kadar çok tazelenir, yeniden çıkar. Ee, yaz boyu biz buradan bu şekilde ürün alacağız. Ee, bu şekilde topluyorum. Ee, sonra işte mutfakta bunları temiz güzel sudan geçirip biraz da sirkeli suda bekletmek istiyorum. Ee, ondan sonra kurutmaya alacağız.
Bu şekilde bunları kesip toplayacağım. İşte gördüğünüz gibi hiç incitmiyoruz. Ee, toprak buluştuğu yeri. Ee, çünkü bunlar tekrardan e, çıkacak. E, bu şekilde kalmayacak. Tekrardan yeşerecek. E, nanelerimizi biçtik. Topladık. Şimdilik e, bir sepet nanemiz oldu. Tazecik, organik, kendi bahçemizde. Sadece hayvan gübresi, bir de mutfaktaki atıklardan elde ettiğim gübrelerle e, bu şekilde. Şimdi bunu yıkayıp kurutmaya bırakacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldik. Taze topladığımız naneleri e, tek tek e, seçiyoruz. Yapraklarını e, bakıyoruz çünkü doğada toprak olur, toz olur, böcek olabilir. Onun için biz bunları böyle bir seçme işlemimizi yapıyoruz. Sonra da yıkayıp sirkeli suda bekleteceğim. Ee, yıkadım. E, suda beklettim bir yirmi dakika. Sirkeli suda. E, şimdi süzmeye aldım. Biraz süzülsün. Sonra bunu e, sereceğiz. Temiz bir bezin üzerine. Kurumaya bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, e, süzüldü nanelerimiz. Şimdi nanelerimizi serin bir yerde, ben salonda masanın üzerinde kurutacağım. Serin olması gerekiyor. Yeşil kalması için. Güneşte kurutursak rengi solar. E, bu yeşillikte kalmaz. E, bir de dikkatinizi çektiyse ben yapraklarını sapından ayırmadım, yıkadım, kuruladım, süzdüm. Şimdi de kuruması için sereceğim. Bunları sapıyla kurutuyorum. Daha çabuk kuruyor. Böyle olunca havada kalıyor ve daha çabuk kuruyor. Bunu ben kendim keşfettim. Öbür türlü yaprakları Yapraklarla beraber yaprakları tek kuruttuğumuz zaman böyle çabuk ve sağlıklı kurumuyor. Ben böyle saplarıyla beraber kurutup sonra kuruduktan sonra saplarından ayırıp incelteceğiz. Bu şekilde böyle kurutacağız. Nanelerimiz bayağı bir fazla. Evet, bu şekilde serdim. Bakın nasıl aralıklı kalıyor, havada kalıyor, daha çabuk kuruyor. Ee, şeyleriyle, saplarıyla daha çabuk kuruyor. Onun için böyle yapıyorum. İnşallah üç dört gün sonra e, ben bunu kavanoza koy, gel, koyma kıvamına gelir. Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen hafta e, kurutmuş, e, kurutmak için e, nanelerimi toplamıştım. E, bir hafta bekledi gölgede. Şimdi nanelerimiz kurudu gördüğünüz gibi ve yeşiller hala, renkleri çok da değişmedi. Şimdi bunları kavanoza yerleştireceğim. Önce bir bunları böyle bu şekilde ufalayacağım. Böyle dökülüyor farkındaysanız. Sonra kavanozumuza yerleştireceğiz. Artık kuru nanemiz hazır. İşte. Yani şeyler yaşken çok gözüküyordu ama kuruyunca biraz azalıyorlar biliyorsunuz. Ama ne oldu? İşte tazecik kendi bahçemizden yaptığımız temiz, güvendiğimiz, gübresi organik, asla yabancı gübreler kullanmıyorum. Yetiştirdiğimiz nanelerimiz gönül rahatlığıyla yemeklerimize koyabiliriz. Çok da lezzetli. Kokusu da o kadar güzel ki, çok da güzel kokuyor. Nanelerimizi incelttik, ufaladık elimizle. Ya kokusu, mis gibi kokusu elime değdi. Şimdi kavanozumuza yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ben bu kadar çok çıkacağını düşünmüyordum. Bayağı bir çıktı. Küçük bir kavanoz doldu. Arttı bile. Bu şekilde İşte yemeğe hazır, taptaze, mis gibi kokuyor. Ee, kendi organik elde ettiğim nane, kuru nanem. E, bu kadar da çöpümüz çıktı. Afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın.